Linzer kurabiye, ağızda dağılan kıvamını ve zengin yemişimsi tadını çok seveceksiniz. Sevgililer Günü yaklaşıyor. Emek vererek hazırladığınız bu güzel kurabiyeler bence en değerli hediye. Bir de kalp şeklinde kurabiye kalıbınız varsa bu kurabiyeleri hazırlayarak sevdiğiniz ve değer verdiğiniz insanlara kalbinizin derinliklerinden gelen bir hediye verebilirsiniz. Kısa sürede hazırlanan ve sunumu ile dikkat çeken Linzer kurabiye tarifleriniz arasında mutlaka yerini alacak. Şimdi tarifimize başlayalım. Stand mikserinize bir yumurta sarısı ve bir tam yumurta ekleyip çırpın. Ardından 200 gram küp şeklinde doğranmış tereyağını ekleyin. Malzemeleriniz mutlaka oda sıcaklığında olsun. Tereyağını küp şeklinde soğukken daha rahat kesersiniz. Mikserinizin hızını düşürün. 125 gram, benim ölçümle bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekerini birkaç seferde karışıma ekleyin. Arada mikseri durdurup spatula ile mikser kabınızı sıyırın ki her şey güzelce karışsın. 1/4 çay kaşığı tuz, 1/4 tatlı kaşığı tarçın ekleyin. Malzeme listesini videomun sonunda ve açıklamalar bölümünde görebilirsiniz. Ayrıca tariflerimin yazılı anlatımını gözlerimden.com adresindeki web sitemde bulabilirsiniz. Malzemelerimiz iyice karıştı. Şimdi mutfak robotunda toz haline getirdiğiniz 100 gram kavrulmuş fındığı ekleyin. Kurabiyelerimiz adını Avusturya'nın Linz şehrinden alınan Linzer turtanın bir nevi sandviç kurabiye formunda pişirilmiş şekli. Linz kurabiyenin orijinalinde badem unu kullanılıyor. Biz bugün kavrulmuş ve mutfak robotunda öğütülmüş fındık kullanıyoruz. Sıra son malzememiz una geldi. 300 gram, benim ölçümle 3 su bardağı un. Birkaç seferde ekleyin. Un ve pudra şekerini mutlaka önceden eleyin. Arada topaklar kalmasını istemezsiniz.
Artık hamurumuz hazır. 4 eşit parçaya bölün. Yuvarlak şekil verin. Buzdolabı poşetlerine alın ve buzdolabında 1 saat soğutun. Böylece dinlenirken lezzeti gelişmeye devam edecektir. Tezgaha silikon mat serin. Pişirme kağıdınızı tepsinizin ölçüsünde kesin ve matın üzerine koyun. Soğuyan hamurunuzu alın. Üzerine çok az un serpin, merdanenizi de unlayın. Yaklaşık 3 mm kalınlığında açın. Önemli olan eşit pişme için tüm hamurun aynı kalınlıkta olması. Başta hamur soğuk olduğu için biraz zorlayabilir ama çok kolay açılan bir hamur. Evet, bu kadar benim için yeterli. Yuvarlak bir bisküvi kalıbıyla kesin. Ben bu hamurdan 5 santimlik bisküvi kalıbıyla 9 kurabiye çıkardım. Aradaki hamurları toparlayarak tekrar açmak için buzdolabında soğutun. Pişirme kağıdıyla tepsiye alın. Diğer hamuru açarken buzdolabında bekletin. İkinci hamuru da aynı şekilde açın. Aynı kalıpla keserek 9 kurabiye çıkarın. Sıra geldi eğlenceli kısma. Kalp şeklindeki kalıbınızla ortasına şekil verin. Fırınınızı önceden 170 derecede ısıtın. 10-12 dakika pişirin. Eşit pişme için sürenin yarısında tepsileri ters yöne çevirin. Fırına vermeden kenardaki hamurları almayı unutmayın. Büyük kalp kalıbım var. Bu hamurdan da kalp şeklinde kurabiye keseceğim. Ne de olsa temamız sevgililer günü. Tüm hamur bitene kadar devam edin.
Fırından aldığınız kurabiyeleri biraz tepside, biraz da tel ızgarada soğutun. Ortasını kalp kalıpla kestiğiniz kurabiye üste gelecek. Üzerine bolca pudra şekeri serpin. Bunu tel ızgara üzerinde yapıp altına pişirme kağıdı koyarsanız hem ortalık batmaz hem de fazla pudra şekerini tekrar kullanabilirsiniz. Diğer kurabiyeleri ters çevirin. Ortalarına tatlı kaşığıyla reçel koyun. Ben ahududu reçeli kullandım. Erik marmelatı da olur. Önemli olan kırmızı bir renk yakalamak. Şimdi nazikçe reçelli kurabiyelerin üstünü pudra şekerli kurabiye ile kapatacağım. Pırıl pırıl kırmızının aradan çıkması bence çok güzel. Kurabiyelerim hazır. Bu ölçüdeki hamurdan 28 küçük, 18 büyük kurabiye çıkardım. Birleştirince 14 küçük, 9 büyük kurabiyem oldu. Yemişimsi tadı ve ağızda eriyen yapısıyla çok lezzetli. Reçelin lezzetiyle daha da tat kazanan Linzer kurabiye harcadığınız zamana değecek. Şimdi sevdiklerinizle paylaşma zamanı. Deneyenlere afiyet olsun. Farklı tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın.